Evet, herkese yeniden merhaba. Ben Nergiz Akar. Ee, küçük bir video çekmek istedim. Yine çok kısa olacak. Hem konuşalım, hem e, minik bir sohbet olsun. Hem de size e, sahne sonrasında şu küçücük bir e, ne bileyim hani sohbet mahiyetinde bir şeyler anlatayım istedim. E, şimdi programdan indim. E, gerçekten çok kalabalıktı. Birazcık e, <laughs> yoğunluk vardı. Ve bu arada biraz boğazlarım <clears throat> sanırım e, sıkıntı yaratacak bana. Ee, ama gene de idare etmeye çalışıyorum. Yarın da programlarım çok. Öbür günde var, öbür günde var. <laughs> Yani salı gününe kadar e, programlarım yoğun. Kendime iyi bakmak zorundayım. Dışarısı da gayet serin. E, şimdi programdan indim ve programda gördüğünüz gibi e, bu yeni aldığım e, bluzu giydim. Zaten kıyafetlerime dair, yeni aldığım kıyafetlere dair bir e, video çekeceğim. Çektiğim bu videoda zaten bunu da dahil edecektim. Hiç değilse siz şimdiden üzerimde görmüş olun. Ee, bu kıyafeti çok beğendim. Biraz da böyle salaş giyinmeyi ben çok seviyorum. Altına da e, bu şekilde aslında bu parlak bir pantolon. Ve altına e, yine stiletto giydim pembe renkli. O pembeyi de giymemin sebebi hani hem saç tepeşirime, rujuma ve gördüğünüz gibi makyajıma uyması için. Çok güzel geçti. Ee, artık birazdan eve gideceğim. Dinleneceğim çünkü yarın da programlarım var. Ee, saçlarımı da yine bu şekilde böyle, ben topuz saçı çok seviyorum gördüğünüz gibi. Ve yanıma gelirken ne aldım? Gene size şöyle e, göstereyim. Bu çanta hemen elime geçiverdi ve dışarısı gerçekten çok soğuk. E, boynuma bağlamak için e, bunu aldım hemen Vestiyer'den alelacele. E, açıkçası gelir gelmez hemen programa çıktım. Yani özel bir e, hazırlık gene yapamadım. Makyaj bile doğru düzgün tazeleyemedim. Ancak makyaj çantam yine e, burada. Bugün hangi ürünleri kullandım bu mor makyajı yaparken? Bu arada sahneye çıkarken kullanacağım taşım vardı. O kadar acele çıktım ki gene yetiştiremedim herhalde. Koştur koştur oldu ve bunu takmayı unuttum. Aslında bu bir toka ama ben taşlı şeyleri çok sevdiğim için mikrofonuma takabiliyorum çıkarken. Ben bugün böyle bilinmedik, çok fazla <laughs> yani markaya önem vermiyorum. Pigmenti çok güzel olan ve benim ne zamandan beri elimde olan bir far paleti gördüğünüz gibi. Öyle çok fazla işte marka takıntım yok. İlla da o olacak bu olacak diye bir şey yok. Bu aslında çok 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 da bilinmeyen bir sıradan bir marka. Ama çok güzel pigmentasyonu. Onun için de ben bununla far uyguladım bugün. Eyeliner olarak da Flormar'ı tercih ediyorum. Çünkü Flormar gerçekten hem akmıyor hem de ben çok memnunum. Aslında bunun jel eyeliner'ı var. Onu kullanmıştım. Ama bu geçti elime, bunu attım makyaj tazelerim falan diye. Ama dediğim gibi buna fırsat olmadı. Fakat bugün kullandığım ürün bunlar.
<clears throat> Gene Flormar'ın e, bronzerını kullandım. Makyaj yaparken gene. Ayrıca şunlar benim Real Techniques'in, işte bir de Kotos'un fırçaları. Yani bu uygun fiyatlı bir fırça zaten. Allık ve bronzer aydınlatıcı kullanmak için. Ve son zamanlarda aldığım Flormar'ın bu rujunu çok beğeniyorum. Özellikle ben bu çılgın renkleri gerçekten çok seviyorum. Böyle koyu, e, asi renkler <laughs> diyorum ben bunlara. E, çok ilgimi çekiyor. Beyaz tenlere bence çok yakışıyor. Biraz iddialı oluyor ama ben gene de çok seviyorum. Bir de N C'nin bu e, far paleti aslında ama ben bunu açıkçası aydınlatıcı gibi de kullanıyorum. Bilmiyorum, belki kullananlar vardır ama e, kullanmayan da çok. Fakat ben böyle kullanıyorum. Kolayıma geliyor. Bir de benim düşürüp, düşürüp kırdığım bir e, Flormar'ın burada pembe, hem allık olarak kullanılabilir hem de e, far olarak kullanılabilir. Böyle bir ürünü var. Bu arada <clears throat> bıçakla parmağımı yaralamış, kesmiştim. Elimde e, inanılmaz derecede <laughs> kocaman bir yara bandı vardı. E, onu sahneye çıkarken çıkardım. O yüzden <laughs> elim yara görünüyor şu anda. E, kestim bıçakla, herhalde yine nazara geldim, öyle düşünüyorum. E, onun dışında artık dolabımı açacağım. Burada da benim gene yeni aldığım ürünler içerisinde, yani perdüse gibi aslında bunlar e, çok kullanışlı oluyor. Altında da ayakkabım var. Bunları giyeceğim artık. Bana yol göründü. Evime gideceğim. E, videoyu kısa tutmak istiyorum. Çünkü daha çok video çekeceğim ve hepsi böyle kısa kısa, küçük küçük olacak. Size şöyle elbisemi gene yandan göstereyim. Üstüme giyinmiş halim. Çok rahat ettim. Taşlı tuşlu şeyleri çok seviyorum. Sahnede gerçekten inanılmaz şık durdu ve çok güzel parladı. O zaman artık e, videomuzu kapatalım. Değil mi? Yeniden görüşeceğiz ama. Hoşça kalın.